Geçenlerde bir yerde, Adapazarı'nda bir yerde böyle sohbet ettik bir lisede. Soru sordum, işte kaza namazı şu bu yani şey sorular, klasik sorular. Çıktım dışarıya, bir genç arkamdan koşturuyor. Hocam dedi bir sorun var dedi. Dedim niye içeride sormadın? Çekindim mi hocam dedi. Peki dedim söyle bakalım. Dedi Allah bizi niye yarattı durup dururken dedi. <laughs> Durup dururken bizi niye yarattı yani ne lüzum vardı bize? Dedim ya ne kadar kaliteli bir soru sordun. Zaten bir insanın kültürü sorusundan belli olur. Dedim ki abiciğim düşün dedim bak sana bir misal vereceğim. Çok zengin birisi var, çok zengin. Bütün bu insanları doyurabilir, mutlu edebilir, sevindirebilir, güldürebilir, memnun edebilir bir zat var. Hiç kimseye bir şey vermiyor. Yedirmiyor, içirmiyor, hazineleri var. Kimseye beş kuruş menfaati olmuyor. Nasıl bir insandır bu dedim. Bu dedi egoist, cimri, pinti bir insandır dedi. Ha, işte dedim Cenab-ı Allah'ın bu kadar hazineleri, bu kadar yaratma gücü, bu kadar yedirme gücü, bu kadar memnun etme gücü olduğu halde bunları yapmazsa bu sıfatlar noksan sıfatlardır. Cenab-ı Allah noksan sıfatlardan münezzehtir. Bak dedim yumurtayı kuş yapıyor, kuş uçuyor, çık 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 çık, gak gak gak. Ondan sonra yumurta yapıyor. Ondan sonra oradan civcivler çıkıyor, onlarla meşgul oluyor, seviniyor. Kedi doğum yapıyor, yavrularını seviyor. Kuzu doğum yapıyor, yavrularını emziriyor. İnsan doğum yapıyor, yavrusunu emziriyor. İnek doğum yapıyor, yavrusunu emziriyor. Allah Allah. Ben annemde nasıl emdim böyle? Bakıyorum kuzu da öyle emiyor. Bakıyorum dana da öyle emiyor. Sıpa da öyle emiyor. Allah Allah. Beni kim emzirdiyse bütün emenleri o emziriyor. Nedir bu? La razıka illahu. Rezzak bir tanedir. Böyle anlatmaya başladım. Sonra dedim bak kardeşim sen dünyaya geldin. Annen baban sevindiler. Oğlumuz oldu. Ondan sonra kemküm pep pep dişlerin çıkmaya başladı. Aa, çocuğun dişleri çıktı, sevindiler. Yürüdün, sevindiler. Konuştun, sevindiler. Sünnet oldun, sevindiler. Askere gittin, sevindiler. Okula gittin, sınıfı geçtin, sevindiler. Terhis oldun, sevindiler. Nişan oldun, sevindiler. Evlendin, sevindiler. Çocuğun oldu, sevindiler. Ulan dedim bu kadar sevinmekler sadece senin için olmayacaktı. Bir de bütün bu sevinenleri düşün. Hocam dedi elini öpeceğim dedi. Benim dedi kafamda yılan gibiydi bu senelerden beri soramıyordum bunu. Senin bunu cevaplayacağına inandım ve ona sordum dedi. Kurtuldu çocuk. Oh rahatladı. E tabii canım.